Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars puzzle'ını yapacağız. Bugün bir tane puzzle yapacağız. Çünkü devamını getireceğim bir dakika. Artık bu oyuna da başladık. Bu oyunda da. Arkadaşlar, puzzle nasıl oldu? Bir tane daha çekeyim arkadaşlar isterseniz. Çekeyim o zaman, tamam. İkinci level'a geçeyim. Bu da son. Bunu da yapacağım. Videoyu bitireceğim. Şu şurada. Bu burada. Bu buranın. Şu buranın. Bu buranın. Bu herhalde buranın. Bu bulamadım. Oranın. Bu buranın. Bu buranın. Evet arkadaşlar, video bitti. Nasıl oldu? Puzzle'ımız yorumlarda yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.